Evet, azalttığını gösteren çalışmalar var e, bu konuda. bin dokuz yüz doksan üç yılında sonuçları açıklanmış tip bir çalışması var. Tip bir diyabetleri başlangıçtan itibaren ya da erken dönemden itibaren alıp randomize kontrollü bir şekilde sekiz yıl civarında izlemişler. Ve e, yoğun insülin tedavisi uygulanıp hemoglobin A bir C'yi normale yakın düzeylere getirdikleriyle standart tedavi uygulananları karşılaştırdıkları zaman nöropati gelişme riskinde yüzde kırklık bir azalma olduğu gösterilmiş. Bu tip bir diyabet çalışmasıydı. Tıpkı bunun gibi bir de İngilizler bir Birleşik Krallık ileriye dönük e, tip iki diyabet çalışması yaptılar. Onlar da sonuçlarını doksan yedi doksan sekiz yıllarında açıkladılar. Aynı şekilde tip iki diyabetikleri erken dönemlerden ele alıp daha yoğun bir şekilde izleyip hemoglobin A bir C'yi normale yakın düzeylere getirebildikleri hasta grubunda nöropati riskinde yüzde kırk azalma olduğunu onlar da gösterebildiler.